Ama amcam damlaya damlaya göl olur derdi.
Demek amcan öyle diyor ha.
Muhtar?
Sorun değil.
Bu ablam ve bu tatlı çocuk da Manas. Ben.
Bu Manas mı?
Evet.
Bu kim?
O bizim büyük babamız. Film babası.
O Purvi'nin babası. Beni bu hale düşüren adam bu.
Hanımefendi, muhtar beni gördü.
Utanmaz herif. Söyle bana, kız kardeşimi kaçırmanı kim istedi senden? Konuş! Sana kardeşimi kaçırma talimatını kim verdi? Konuş!
Eğer size söylersem beni öldürürler.
Eğer bana söylemezsen o zaman da ben seni öldürürüm. Söyle hadi.
Benimle Kal yeni bölümüyle Pazartesi akşamı Kanal 7'de.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.